Limon ağacı. Bir bahçede yer alan iki limon ağacı varmış. Bir tanesi kocaman bol yapraklı bir ağaçmış. Diğeri ise cılız, zayıf, yaprakları olmayan bir limon ağacıymış. Bahçe sahibi bu cılız ağaçtan ümidini kesmiş ve ona su vermezmiş. Bir gün sert bir rüzgar esmiş. Tohumlarını bu limon ağaçlarının köklerine getirmiş. Onlara burada kalabilir miyiz diye sormuşlar. Büyük limon ağacı bunu kabul etmemiş. Çünkü suyunu onlarla paylaşırsa çirkinleşecek ve kimse onu sevmeyecek diye düşünmüş. Küçük limon ağacı köklerine dökülen suyu onlarla paylaşabilecek. Bunun üzerine tohumlar küçük limon ağacının köklerine yerleşip orada rengarenk çiçekler açmışlar. Bunu gören bahçe sahibi çok mutlu olmuş. Sürekli limon ağacına ve çiçeklere su vererek onları yeşertmiş ve kocaman bir limon ağacı yapmış. Büyük limon ağacını unuttuğu için onun dalları hep hem susuzluktan hem de kıskançlıktan kurumuş.